Her yağmurda toprağı kardeşlik kokan bu şehirde doğdum ben. Kalbim Mardin'de başladı atmaya. Çocukluğum, gençliğim, geleceğim. Dünyanın dört bucağında, aziz memleketim için ter döktüğüm her anımda Mardin vardı kalbimde ve aklımda. Vakit geldi. Bugüne kadar öğrendiğim her şey, yürüdüğüm her yol bir gün şehrime ulaşmak içindi. Artık bu kadim şehir için çalışacağım. Mardin daha güzel günlere ulaşsın, hayaller gerçek olsun diye. Dinlerin bir arada yaşadığı, insanların hoşgörüyle birleştiği, şarkılarında, türkülerinde barış ve kardeşliğin olduğu bu şehri geleceğe hep birlikte taşıyacağız. Gece gündüz hizmet edenlerin emeğiyle büyüyecek Mardin. Çalışan, üreten, devletimizin gücüyle gelişen ve büyüyen bir şehir olacak. Vatandaşın derdini çekinmeden söyleyebildiği bir başkanı olacak bu şehrin. Halkın yönettiği bir şehir hayal değil, ayrılıkçı ideolojilerden uzak, özgür ve güçlü bir şehir mümkün. Turizmden sanayiye, tarımdan hayvancılığa, eğitimden sosyal imkanlara kadar her alanda söz sahibi bir şehir mümkün. Hedefler çalışan, derdi vatandaş olan, bu yola memleketi için çıkanlarla gerçek olur. Hedefler ancak hakkın rızası için çalışanlarla gerçek olur. Hedefler AK Parti ile gerçek olur. Söz senin, karar senin, cesur ol Mardin. Ben kalbimin attığı şehir için çalışmaya söz verdim. Çocuklarımızın, gençlerimizin aydınlık geleceği için el ele verelim. Medeniyetlerin beşiği bu toprakları birlikte ihya edelim. Artık üreten, kazanan, müreffeh bir şehir olacağız. Sağlam projelerle, güçlü kaynaklarla çocuklar, gençler, anneler, babalar kazanacak. AK Parti ile Mardin kazanacak.